Gidiyor. Onun için şeytandan daha aşağıdır. Onun için cehennemin en alt tabakasında Allah buyurdu. Kim var? Münafıklar var dedi. Üstünde müşrikler var. Münafıkların üstündedir. Münafık ne demek? Zahiri olarak Müslüman gibi görünür ama içi iman etmemiştir. Kalbinde iman yoktur. İşte bu. Ben müminim diyor, ben Müslümanım diyor. Ondan sonra Allah'ın hükmünü kabul etmiyorum. Allah'ın benim için sevdiği, seçtiği eğitim şeklini kabul etmiyorum. Okumayı kabul etmiyorum. Benim için Allah'ın takdir ettiği giyinme şeklini kabul etmiyorum. Böyle birine ne denir? Sen kimi kandırıyorsun? Sen demek ki böyle de Müslüman olunur. Böyle yapsak da biz Müslümanız demek istiyorsun. Evet, kandırıyorsun. Sonra senin peşinden gelecek olan nesil bunu böyle anlayacak. Sen bunun vebalini nasıl taşıyorsun? Sen bunun hesabını nasıl vereceksin? Ve sen onlara onu yaptırıyorsun zaten. Gücün yettiği kadarıyla kendi mahiyetinde kim varsa bunu onlara zaten yaptırıyorsun. Bir de onlara diyorsun ki bak biz de Müslümanız. Evet. Bir insan hakla batılı ancak bu kadar karıştırabilir. Doğru ile yanlışı ancak bu kadar karıştırabilir. İblis böyle böyle yapmadı. İblis Allah'a secdeye itiraz etmedi. Böyle bir şey İblis'e yakışmaz. Zaten meleklerle beraber secde ediyor, meleklere imamlık yapıyordu. Hiç bu itiraz eder mi? Allah'a secde etmeye. Bizimki Allah'a secdeye itiraz ediyor. İblis Adem'e secdeye itiraz etti. Ben ondan daha hayırlıyım dedi. Allah öyle buyurdu, İblis öyle söyledi. Ben ondan daha hayırlıyım. Yani ben sana daha yakın olmalıyım. Ben bundan daha şerefliyim dedi. Evet. İnsan Allah'a göre konumu nedir? Bunu anlamaya çalışmalıdır. Bunu görmeye çalışmalıdır.
Öyle kulaktan dolma bir bilgiyle, öyle herkes böyle yapıyor, herhalde bu doğrudur demekle kimse kurtuluşa ermiyor. Her birimiz önce kendimizden sorumluyuz. Kendimizi Allah'a abd yapmamız lazım. Bunun için Allah'a secde etmemiz lazım. Allah'a boyun bükmemiz lazım. Secde bir tek namaz secdesi değildir. Secdede hayatta nasıl secde edilir onu öğreniyorsun. Evet, başını yere koyuyorsun Allah'ın huzurunda. Ne diyorsun? Emrine amadeyim ya Rabbi, emrindeyim. Evet, aklım, gözüm, gönlüm, kulağım. Resulullah Efendimiz secde ederken öyle buyuruyordu. Secdede dua ederken öyle buyuruyordu. Ben de Davud kardeşimin yaptığı duayı yapıyorum buyurdu. Evet. Davud Aleyhisselam nasıl bir dua etmişti? Evet, Ya Rabbi, beni yaratan sensin, başımı yaratan sensin, aklımı yaratan sensin, gözümü yaratan sensin, gönlümü yaratan sensin, kulağımı yaratan sensin, dilimi yaratan sensin. Ben de hepsini senin huzurunda yere koyuyor, evet, sana hizmete adıyorum Ya Rabbi. Secde budur. Yoksa başını yere koymuşsun, kalkmışsın, Allah'a dik kafalılık yapmışsın. Kendi bildiğini yapmışsın. Başkalarının söylediğini yapmışsın. Sen secde etmedin ki. Secde, ne söyledin secdede sen? Secde nedir sonra? Kuru kuruya başını yere koymak mıdır? Yok. Senin başın secdedeyse, aklın minarenin üstündeyse, sen nerede secde yapmışsın? Senin aklın ta yukarıdadır. Allah'a itiraz ediyor. Başka yerdedir. Sen secdeden bir şey anlamamışsın demektir. Hak, haktır. Hak, Hakka aittir. Söz hakkı Allah'ındır çünkü. Mülk onunsa, birinin sözü mülkünde geçmiyorsa, o mülk nereden onun oluyor? Sen de Allah'ın mülkü değil misin? Allah'a ait değil misin? Allah'ın sözü niye sende geçmiyor? Başkasının sözü geçiyor. Niye başkalarını Allah'a şirk koşuyorsun? İmanla şirki karıştırıyorsun? Sana yazık değil mi? Günah değil mi? Niye kendine böyle zulmediyorsun? Yani Allah'ı kabul etsen sen neyi kaybedersin? Niye Allah'a güvenmiyorsun? Bu nasıl imandır? Kendini hesaba çekmen gerekmez mi?
Evet, mülk Allah'ındır, biz de Allah'a aitiz. Onun için bizim hayatımızda söz hakkı Allah'ındır. Allah'ın mülkünde söz hakkı Allah'ındır. Bunu kabul etmeyenler Allah'ı Malikül Mülk, Melikül Mülk, ilah olarak, Rab olarak kabul etmemiş, edememiştir. Neden kabul etmiyor? Çünkü Allah'ı Rahman ve Rahim olarak bilmiyor, tanımıyor. Rahman ve Rahim olarak bilseydi, Allah'ın kendisine yaptığı her muameleyi rahmet olarak anlardı, onu kabul ederdi. Rahman ve Rahim olarak kabul etmemiş, edememiştir. Vedud olarak kabul edememiştir. Allah'ın kendisini sevdiğini anlamamıştır, tatmamıştır. Buna iman etmemiştir. Dolayısıyla Allah'ı kabul etmemiştir. Onun düşündüğü kendi kafasında bir putu vardır. O Allah değildir. Onu kandırmaya çalışıyor. Putunu kandırmaya çalışıyor. Hayal ettiği vehmindeki putunu kandırmaya çalışıyor. Eğer onu vedud olarak bilseydi, onu Allah olarak bilseydi, Rabbi olarak bilseydi, Meliki olarak, Maliki olarak iman etseydi, Rahman ve Rahim olarak bilseydi, hiç ona itiraz eder miydi? Edebilir miydi? Aşkla, muhabbetle, bütün samimiyetiyle, bütün ihlasıyla ona teslim olmaz mıydı? Onun emrini, hükmünü kabul etmez miydi? İşittiğinde, evet, işittik ve itaat ettik demez miydi? Yoksa işittik ve isyan ettik diyorsa, bunu fiiliyle yapıyorsa, isyan ediyorsa, itiraz ediyorsa, o nasıl mümindir? Allah